Heroooo! Selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün beraber bir far paleti inceleyeceğiz. Revolution The Icon serisi galiba. Böyle iki, dört, altı, on ikili far paletleri çıkarttı. Ülkemize dört farklı rengi geldi. Bugün deneyeceğimiz The Smokey Icon olan bu far paletleri aslında Patrick Ta'nın far paletlerinin pudingseli. Pudingsel. Şuraya resmini koyacağım. Gördüğünüz gibi şekil olarak oldukça benziyorlar. Bu benim elimdeki Smokey Icon olan Patrick Ta'nın herhangi bir e, renk hikayesiyle aynı değil. Ama tamamen aynı görünen renk hikayeleri de yapmış. Gördüğünüz gibi bu bir ilk izlenim videosu değil. Ben daha önce bu paleti denedim. Hatta shortslarımda da bir makyaj bulabilirsiniz. Gerçekten çok beğendiğimi söylemeliyim. Patrick Ta ülkemizde satılmadığı için onunla karşılaştırma yapamıyorum. Ama birkaç tane sizin de biraz benzettiğiniz başka daha yüksek fiyatlı far paletleriyle de karşılaştıracağız bugün. Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Tabii ki de Swatch Party ile başlayacağız. Bu far paletin içerisinde şurada iki tane görüyor musunuz? Kremsi farlar var. Baz olarak kullanabileceğiniz ya da eyeliner olarak kullanabileceğiniz. İkisi de gayet iyi performans gösteriyorlar. Gelelim ışıltılılar ve matlara. Böyle bir renk hikayemiz var. Burada kremsi farlar, burada ışıltılılar, en sonunda matlar. Çok iyi swatchlanmamış gibi görünebilirler ama matlar gerçekten çok kremsi. Gayet güzeller. Işıltılar da şahane. Paleti önceden kullandığım için şimdiden söyleyebilirim ki çok başarılı olmuş. Böyle çok git geldeyim yani, dördünü de alsam mı diye düşünüyorum. Şimdi bugün diyorum ki ben şu beyaz bazı kullanalım. Çünkü bunu kısa videolarımda kullandım ve çok başarılı bulduğumu söylemeliyim. Şöyle kapatıcı fırçasıyla beyazı alıyorum. Hatta kaş altlarıma da getiriyorum. Zaten oralara da ışıltılı falan bir far süreriz. Ne kadar güzel olduğunu görüyor musunuz? Şahane dağılıyor. Yani o kadar iyi yapmışlar ki. Yes. Aslında farlar gayet pigmentliler. Hani böyle altına beyaz baz geçmeye gerek var mı derseniz bence gerek yok. Yalnız şöyle bir şey oldu. Siz de yorumlarda birazcık bahsetmiştiniz. Bu far paletini, bu renk hikayesinin birazcık Huda Beauty'nin Icy Nude paletindeki renk hikayesini andırdığını. Evet, benzer renkler var mı? Var. Gümüşlerimiz var. Ve bunun ışıltıları da böyle tane tane göründüğü için benzer bir görüntü de elde edebildiğimi söylemeliyim. O yüzden diyorum ki ben bugün birazcık böyle icy bir makyaj yapalım mı?
<laughs> Şuradaki ışıltılı farı alacağım önce. Onu şu böyle çok aşırı güzel mürdümümsü, bordomsu görünen, bunu ben de galiba kullanmadım hiç. Gözümün dış kısımlarını gölgelendirmek için kullanacağım bunu. Düşündüğümden biraz daha koyu oldu. Baksanıza, hiç paletteki renk gibi mi? Uuu, böyle durduğumda paletteki renk gibi. Duochrome. Açıkçası beyaz bazın üzerine sürdüm diye farklı bir şey olmadı gibi geliyor bana. Sanki bazsız da sürsem aynı performansı gösterecekti. Birazcık şöyle doldu gördüğünüz gibi ama çok sorun değil. Onları şöyle düzelteceğim. Zaten üzerinden şimdi far geçeceğiz. Böyle icy yapmak istediğim için buradaki griyi alıyorum. Bilmiyorum şu anda olanı görüyor musunuz? Bilmiyorum görüyor musunuz? Bayağı güzel çünkü. Gerçekten birbirleriyle çok iyi anlaşıyor renkler. Şuradaki açık rengi, böyle ten rengime çok yakın rengi alıp biraz şöyle üst kısımlarını dağıtacağım. Göz altlarıma da birkaç tane mat kullanalım çünkü hiç mat kullanmadık. <laughs> Şunu alıyorum. Onu hemen gözümün dış kısımlarına hafifçe fıtı fıtı. Ve gene şu açık rengi alacağım. Onunla şöyle dağıtıyorum. Oo. Ne kadar pigmentli görüyor musunuz? Gene o gümüş rengini alıyorum. Şöyle gözümün iç kısımlarına da geçeceğim. Mesela buna beyaz göz kalemi geçsem bayağı icy olur. Ama hiç öyle bir şey yapmak istemiyorum. <laughs> Herhalde siyah süreceğim. Bir göz kalemi, maskara geleyim. Geri döndüm. Bu arada şöyle bir şey oldu. Siyah da sürmek istemedim. Beyaz da sürmek istemedim. Gri sürdüm. Bence mantıklı. Bu Sephora Collection'ın Long Lasting Kohl Pencil serisinden Dark Grey rengi. Gördüğünüz gibi biraz koyu bir gri. Ama çok koyu da değil. Gayet güzel. Şöyle swatchlayayım ufaktan. Yani böyle hani siyah çalacak kadar koyu değil. O yüzden makyajı çok sert göstermiyor. Işıltılar gerçekten birbirleriyle çok iyi anlaştılar ve diyeceksiniz ki çok böyle o gümüş, gümüşi, o gri rengi çok yani ortaya çıkartan bir makyaj yaptım. Evet öyle.
Ama neden? Bir sebebi var. Yani bana öyle geliyor ki bu tarz paletlerde ya da işte böyle icy, buzumsu, böyle kışlık ama parlayan falan bir makyaj yapacaksanız eğer tabii ki de böyle bir gri çok önemli. <laughs> Şimdi birkaç tane bu far paletine benzer olduğunu düşündüğüm palet getirdim. Onların hepsinin içerisinde de bu tarz bir gümüş rengimiz var. Bunu şey yapacağım, swatchlayacağım en üstte ve diğerleriyle karşılaştıracağım. Çok güzel görünüyor. Böylelikle diğer far formülasyonları arasındaki farkı da görebileceğiz aslında. Şimdi diyeceksiniz ki diğer Revolution, hep sordunuz zaten Forever Flawless'larla işte Revolution'ın önceden çıkarılmış olan far formülasyonundan çok farklı mı? Bence değil. Ya mesela şuramda benim ufak bir deformasyon var göz kapağımda, bakın. Orada birazcık birikme yaptı. Birazcık pötüklü. Yalnız bu farlarda şöyle bir şey fark ettim ben. Biraz bekledikten sonra oturuyor. Tıpkı Makeup Academy'nin farları gibi. Makeup Academy'nin farları da ilk ışıltıları. İlk sürdüğünüz zaman folyomsu gözüküyor. Böyle daha kırış kırış gözüküyor. Daha sonra oturuyor. Gerçekten çok güzel oturuyor. Bir süre sonra çok daha iyi görünüyor. Daha böyle taneli taneli, daha simli görünüyor. Fakat ondan da bir süre sonra birazcık dolma yapabiliyor çizgilerinize. Onun da suçlusu buradaki baz renkleri olabilir diye düşünüyorum ama bayağı akşamdan bahsediyorum. Yani gün içerisinde böyle bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi ilk başta Huda Beauty'nin Icy Nude paletinin benzeri olabileceğini, pudingseli olabileceğini söylemiştik. Burada da Platinum isimli gümüşi rengimiz var. Hemen altına swatchlayacağım. Bence ikisi arasındaki opaklık birazcık olsun belli oluyor. Bakın bu daha kalın yapılı, daha opak ve açıkçası bunun formülasyonu mesela eğer siz direkt olarak buna benzer istiyorsanız Makeup Academy'ninki Revolution'dan çok daha fazla benziyor. Ya Makeup Academy'nin grisi var mı? Bir dakika. Yes. Illusionist far paleti. Hmm. Şurada da var. Şu biraz daha koyu gözüküyor ama evet, bu birazcık daha koyu. Yapı olarak biraz benziyorlar. Şöyle bunu yana swatchlayacağım. Bakın Huda Beauty'ye bakın, Revolution'a bakın. Ya acaba kameradan belli oluyor mu? Ben çünkü bakınca, böyle bakınca çok net görebiliyorum. Bunlar daha opaklar. Neyse biz konumuza dönelim. N Y X'in Ultimate serisi yenilendi. Bunun içerisinde Vintage Jean Baby isimli böyle soğuk alt tonlu bir paletimiz var. Onda da bir gümüş var. Onunla da karşılaştıracağım. N Y X'in ışıltıları da birazcık daha böyle tapır gibi, daha ince yapılı, daha arkasını gösteren, daha sheer dedikleri türden. Revolution'ınki biraz daha kalın yapılı, daha opak gibi geldi bana. Natasha Denona ile karşılaştıracağız tabii ki de. Bu Natasha Denona'nın Mini Xenon paleti. Chromatic isimli bu aşırı güzel grisi. What? Bu da tekte aldığım sonuç. Galiba Güzel görünüyor. Güzel. Bu arada Revolution'a bir kat daha geçeceğim. Çünkü onu böyle çok dağıttım. Evet. Bakın şimdi daha çok benziyor. <laughs> Anastasia Beverly Hills'in Sultry isimli far paletinde de gene zaten bu paletle bence renk hikayesi olarak da biraz birbirlerine, yani şöyle aynı kesinlikle değiller ama çok benzer makyajlar yapabilirsiniz yani. Bakın. En alttaki de Anastasia Beverly Hills. Onunki bayağı şeymiş. Biraz daha pembemsiymiş. Ben şimdiye kadar fark etmemişim. Bakın görüyor musunuz? Bu ikisinin far yapısı birazcık birbirine benziyor. Revolution'a bakın. Revolution, Huda Beauty, N Y X, Natasha Denona, Anastasia Beverly Hills. Bu da Makeup Academy. Bu ikisinin benzerliği peki. Bir dakika. O kadar da benzemiyorlarmış. <laughs> Neyse ya. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ışıltılı far formülasyonları özellikle mesela Huda Beauty'nin bu büyük paletinde ya da bu minik Natasha Denona far paletinde değil ama büyük olanlarında. Anastasia Beverly Hills'de o kadar gözlemlediğim bir şey değil. Makeup Academy'de de var bu. Işıltılı far formülasyonları birbirlerinden farklılık gösterebiliyorlar. Bu Revolution'ın far paletinde ışıltılı farların formülasyonları hemen hemen birbiriyle aynı. İlk başta biraz folyomsu görünüyorlar. Sonradan oturdukları zaman çok güzel görünüyorlar ve sonradan oturduktan sonraki duruşlarını ben Huda Beauty'ninkine çok benzettim. O yüzden de bu gösterdiğim paletler içerisinde evet bu grileri görüyorsunuz. Pudingseli midir bilmiyorum ama güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum Huda Beauty'nin Icy Nude paletine. Eğer üç bin küsür lira ben ona veremem diyorsanız, vermek istemiyorum diyorsanız ya da bulamadıysanız bu bence güzel bir alternatif olur. Çünkü gözde oturduktan sonra duruşları gerçekten çok benziyor. Yani açıkçası bununla bir makyaj yapın. Güzel yapın böyle ama. Güzelce yedirerek, oturtarak, birazcık uğraşarak diyeyim. Huda Beauty ile yaptım deyin. Bence hiç kimse de hayır demez. Ama Huda Beauty'ninkiyle çok daha kolay makyaj yaparsınız. Yani tabii ki ikisi arasında performans farkı var. Evet. Ama duruşlarının çok benzer olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaştırmalardan bağımsız paletimize gelecek olursak. Şimdi ben normalde Revolution'ın Forever Flawless, Forever Dynamic isimli böyle teneke kapaklı büyük ve küçük paletlerini çok seviyorum. Onların içerisinde kremsi ışıltılı far formülasyonu oluyor. Onu gerçekten çok seviyorum. Bunlar öyle değiller. Yani Revolution'ın far formülasyonunun, ışıltılı far formülasyonunun, o kremsi olanlardan bahsetmiyorum. Başka daha ince yapılı olan böyle I Heart Revolution'ınkine benzeyen böyle pötük pötük hıtır hıtır olanlardan da bahsetmiyorum. Revolution far formülasyonunun birazcık daha iyisi gibi geldi bana. Daha kolay uygulanabilir hali, daha uyumlu, yani yanına sürdüğünüz farla çok daha güzel iç içe geçiyor. Dolayısıyla işte karıştırmak vesaire için sürekli uğraşmanız gerekmiyor. Herhangi bir matın da yanına koyabilirsiniz, ışıltılının da yanına koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Işıltılı far formülasyonu gerçekten hoşuma gitti. Çok güzel oturuyor, şahane görünüyor. Görüyor musunuz ne kadar bütünler? Aslında burada iki tane renk var.
Ne kadar bütün görünüyor. Gayet güzel görünüyor. Çok çok sevdim. Mat far formülasyonuna bayıldım. Matlar gerçekten çok çok daha iyi olmuş önceki Revolution far paletlerine nazaran. Benim önceden kullandıklarım bunlar kadar yumuşak, pigmentli, güzel dağılan matlar değillerdi. Yani onlar da fena değildi ama bunlar çok daha güzel olmuş. Gerçekten bu Icon serisi yani güzel bir seri. Tam fiyatı bin lira. yüzde elli indirimde beş yüz liraya alabiliyorsunuz. beş yüz lira bence eder. Daha uyguna bulursanız çok daha iyi tabii ki ama beş yüz T L'yi hak ettiğini düşünüyorum ben. Buradaki krem farlar çok lazım mı derseniz bence çok gerekli değil. Pudingseli olduğu Patrick Ta farların tam olarak burada onların da krem farları var. Burada böyle burayı kapatan ufak bir kapak var. Burada bir tane plastik vardı ama o plastik atılıyor. Yani buraya yapıştırmışlar ama böyle hani açıp kapanabilen bir şey değildi. Yalnız farlar çok fazla tozutmadıkları için o kremlerin üzerine çok gelmiyorlar. Gene de bence ufak bir kapak olsa iyi olurdu. Eğer bunları baz olarak kullanmak çok iyi mi derseniz bence iyi değil. Çünkü çizgileri dolma yapıyor bir süre sonra. Ama uzun bir süre sonra. Yani bir saat sonra falan yapıyor olsaydı tamam derdim ki bu ne böyle, ama öyle değiller. Farların yapısı genel olarak yoğun, ışıltılı farların yapısı. Dolayısıyla incecik sürseniz bile gayet opak görünüyor. Ben çok beğendim. Başka rengini almayı düşünür müyüm? Çok fazla far paletim olmasaydı kesinlikle dördünü birden alırdım. Yani o kadar güzel performans gösteriyorlar. Eğer renk hikayesini beğendiyseniz bunun değil herhangi birinin kesinlikle öneririm. Bunu daha da çok öneririm. Çünkü bu aralar böyle far paletleri, bu renk hikayeleri, birazcık daha böyle smoky, daha soğuk alt tonlu paletler moda olmaya başladı. Her ne kadar far paleti modası geçiyor olsa da bu sıralar çok fazla böyle soğuk alt tonlu palet görmeye başladık. Ya bu palet soğuk alt tonlu bir palet mi? Kesinlikle soğuk alt tonlu bir palet. Uygun fiyatlı soğuk alt tonlu palet bulmak da zor. O yüzden özellikle bu renk hikayesini öneriyorum. Ve bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Palet hakkında siz kullandınız mı diğer renklerini? Aşağı yorumlara sizin tecrübelerinizi bekliyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.